Görünenin ötesi Pelitalan köyünde. Bir sen varsın, bunun ötesi ne? Bu öyle bir sevda ki saklar dururum içimde. Hayatın neşesinde, efkarın hüznünde. Sevgiyle bakan gözlerin tebessümünde. Özlemle titreyen dudakların ritminde. Görünenin ötesi Pelitalan köyünde. Bir sen varsın, bunun ötesi ne? Gökteki kayan yıldızda, düşen her kar tanesinde, açan her çiçekte, öten bülbülün namesinde, hasretten kavrulmuş sinemin nefesinde, sevgiye susamış yüreğimin derinliğinde, görünenin ötesi Pelitalan köyünde, bir sen varsın, bunun ötesi ne? Varlığını bilip hasretini dayanacak her saniye, bir gün kavuşabilmenin umut tesellisinde, diken tarlasında gelincik çiçeği neyse, anlamanı istiyorum ki yüreğimdeki yerin öyle. Görünenin ötesi Pelitalan köyünde, bir sen varsın, bunun ötesi ne?